Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Şam. Bugün beraber sizlerle birlikte arkama ne var? Gördünüz mü? H and M var arkadaşlar. Bugün beraber bayram kıyafetleri yapıyoruz. Aa, aklıma bir şey geldi. Ne oldu biliyor musunuz? Bunlar hepsini aldım ve çok güzel arkadaşlar. Şimdi başlamadan önce kanala abone olun ve like atıp unutmayın. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi biliyor musunuz ne? Ben de çok komik şey oldu. Arkadaşlar bir kere dün biz gece yani geceden e, kıyafetleri alıp e, kanalıma paylaşmak istedim. Paylaştım. Bir de bir kızlar var. Ben, ben de diyorlar ki bu poşetin içinde yokmuş diyorlar. Arkadaşlar o kadar komikler ki bence yani arkadaşlar siz beni biliyorsunuz, ben böyle şeyler yapmam. Çok komikler. Biliyorsunuz insanlar çok böyle konuşuyor vır vır vır. Yani biz onun tabii ki de biz onları duymuyoruz. Biz kendimiz yapıyoruz. Neyse şimdi de geçelim. Önce arkadaşlar ben büyükten küçüğe başlamak istiyorum. Şimdi önce en büyük şu arkadaşlar. Şundan başlamak istiyorum. Aa, çok zor aldım onu. Şöyle. Gördüğünüz gibi ve arkadaşlar siz de almak istiyorsanız sadece telefondan yoksa e, A V M'den aldık biz bunları. E, çok pahalı bir A V M'den aldık. Adı da H and M. Arkadaşlar telefonda da yazıyorsunuz H and M. Şimdi de başlayalım bakalım ne varmış içinde. Önce bakıyorum, çok heyecanlıyım. Önce ben şöyle yapayım. Önce ben e, şunu bakmak istiyorum. Bu da arkadaşlar şortun altısında. Çok güzel. Şimdi de bakalım. Şu da arkadaşlar etekliğin altında böyle giyiyoruz ya. Böyle beyaz bir tane, üç, iki tane aldık. Yok iki tane değil. Bu bir tane, evet çok güzel. Böyle koyalım. Şimdi de şöyle bir şöyle bir bana böyle bir e, bluz var. Çok güzel e, bir bluz var. Ben bunu gömlek diyelim. Bana siyah ve pembe var. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle. Çok güzel. Şimdi de şuna bakalım. Şurada siyahlı olan. Bakalım.
Burada arkadaşlar biz yaz ve kış elbiseler aldık. Çünkü biz Antalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Antalya'da otel alacağız. Kahvaltı, yemekler falan. Biz uçakla gideceğiz arkadaşlar. Ve burada deniz de var. Bakalım. İnşallah yani ikisi de beraber olur. Bence yani inşallah diyorum yaz olsun. Çünkü ben yazı çok seviyorum. Çok. Yaz en sevdiğim e, mevsimlerden biri. Bakın şöyle bir gömlek. <laughs> Siyah gömlek. Dur şöyle yapalım. Arkadaşlar eğer bunları bana denemek istiyorsanız sadece kanala abone olun. Tamam mı? Göreceğim. Göreceğim. beş yüz olursa bu kanalımda yapacağım. Şimdi bunu böyle koyuyorum çünkü yaptık bunu. Şimdi bakalım ne varmış. Aa bu ne? Aa arkadaşlar bu çok güzel bir şey. Şimdi şurada bu çok güzel şey. Şurada arkamıza koyalım. Böyle Tom ve Jerry kıyafetleri. Bakın bana çok güzel yakışıyor. Bakın şöyle. Burada Tom ve Jerry yazıyor. Tom and Jerry. Neyse en bu çok güzel, harika, bayılacaksınız görünce arkadaşlar. Şuna bakın. Şuna bakın, çok güzel değil mi? Burada da Tom Jerry yazıyor. Burada da yazmıyor. Neyse. Bakalım şunu şöyle yapalım. Ben şunu bakmak istiyorum. Aa bu çok güzel bir şey. Bunu en sona kaldırırım bence. Şimdi de şuna. Önce böyle arkadaşlar bu kardeşimin ee, dur. Kardeşimin ee, çantası. Çantası çok güzel değil mi? Biz uçakta onu kullanır bence. Çok güzel çünkü. Bakın içinde şöyle boş. Bakalım şuna. Şunu da içinde boş. Çok güzel böyle. Ay bu çok rahatlı. Burada da bizim suyumuzu koyalım diye. Burada da yok. Sadece burada var. Neyse. Şimdi de böyle son böyle bir kardeşim için böyle bir şapka. Deniz'in şapkası. Ay bu çok güzel. Keşke bana ben de alsaydım kendime. Bu çok güzel. Ben sevdim bunu. Ben sevdim bunu. Bu çok güzel ya. Bu çiçek al. Böyle çiçek aldım. Neyse bunu da ben de kullanacağım ya. Kardeşim de sadece kullanmayacak galiba. Bu da güzel. Çok güzel. Kardeşim bayılacak ona. Neyse. Bu da boş. Şimdi şöyle koyalım. En son. Bir de şuna bakmak istiyorum. Yoksa küçüğü mü baksam? Küçüğü. Tamam küçüğe bakayım. Ee, küçüğü de arkadaşlar bana bir ayakkabı çok güzel. Dur.
Böyle bir ayakkabı. Bunu şöyle koyacağız yani, merak etme. Böyle bir ayakkabı. Çok güzel ya. Ya bu çok güzel, çok güzel, bayıldım. Bakın şuna, beyaz bir ayakkabı. Çok güzel, bakın. Ben bunu çok sevdim. Kullanıyorum hepsinde. Hepsini kullanacağım ben. Ama kardeşimin çantasını ve şapkasını kullanmayayım. Çünkü kardeşim bu yani. Kız kardeşinin şeyini kullanır mı? Kullanmaz. Neyse. Şimdi de buna bakalım. H and M'den. Neyse. H and M'den bakalım ne varmış ne yokmuş. Bu da arkadaşlar pantolonun pantolonun şey şöyle koyuyorlar ya. İşte onun be beyazı. Çok güzel. Şimdi başka bakalım. Yırttım. Olsun. Olsun, hiç olmaz. Yanlışlıkla yırttım. Neyse, böyle bir kıyafet. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir kıyafet var. Ay bu pantolon kıyafet değil. Pantolon. Böyle çok güzel. Arkasında böyle. Ee, arkadaşlar bu arada ben sizin ayakkabınız e, çok pahalı olduğunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar pahalı ama olsun. Bakın. Şöyle. E, yani sekiz yüz T L çok pahalı. Ama bir şey olmaz. Şimdi de bakın başka şey ne var ne yok. Böyle bir şort var. Böyle yazda kullanıyorum ben bunu. Eğer çok sıcak olduysa. Böyle. Ay bundan ce önden cebi var ve arkadan da cebi var. Ve bakalım başka şey ne var. Aa, bu çok seviyorum. Şimdi bunu böyle koyuyor. Ay ben bunu çok seviyorum. Dur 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 dur. Bunu aldığımı hatırlıyorum, dur. Arkadaşlar böyle bir pantolon, siyah pantolon ama en güzele geçeceğiz. Bu, bu pantolona aşık oldum. Aşık oldum. Bakın şu pantolona bakın. Şu pantolona böyle yazılı pantolon. Afiş pantolon. Neyse bu önden cebi var ve arkadan da. Şimdi de bakalım başka bir şey var mı? Yok. Şimdi küçüğe geçelim. Ay küçüğe geçelim. Son şu kaldı. Ay ay bu şöyle. Bu çok güzel bir şey. Neyse şimdi de bakalım ne var. Ay şu en son olsun. Ay, ay Allah'ım. Bu eteki bak, bu arada bu tokam güzel, çok güzel. Ama saçımı mahvoldu bu. Neyse eteğe bakın arkadaşlar.
Etek çok güzel. Bu arada arkadaşlar bakın burada H and M yazıyor. Ben aldım gerçeği biz. Ben yani. Bu arada hepsi çok pahalı. Ama bir şey olmaz. Yani biz bayramda kullanırız her şeyi. Bakın. Şu çok güzel. Ne bunu da böyle koyuyorum. İşte böyle bir etek var. Bu da etek. Üç tane etek aldım. Bu ikinci. Üçüncü de çok güzel. Bakın ikinciyi böyle çiçekli bir etek. İkinci bakalım. Üçüncüye bakalım. Üçüncü de şöyle bir etek. Bu arada uçakta yani kaç saat gideceğiz bilmiyorum. Yarın e, öbür yarına geliriz biz. Öbür yarın bayram. Bayramda biz sabah olana kadar geliriz. Neyse şöyle bir domatesli etek. Bakın bu çok güzel. Burada şey var ama burada açmışım. Açmışım değil, açmışsınız. Ya kasadakiler niye açıyorlar bilmiyorum. Neyse şöyle. Arkadaşlar bu pantolona, bu pantolona yakışan şu. Şunla ve bu pantolonla aldım. Çok güzel. Bakın şu çok güzel tatlı. Bakın şunu ben çok seviyorum. Bu çizgi filmi çok seviyorum. Neyse buraya koyuyorum. Böyle koydum. Şimdi ben aslında bunu almayacaktım ama güzel. Yani güzel sayılır. Hangisi bu? Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bluz var. Bluz mu elbise mi anlamadım ben. Ben ona bluz diyorum arkadaşlar. Şöyle küçük olan bluzlara. Çok güzel. Bu da çok güzel yani. Şimdi en son şu ay şu değil. Arkadaşlar şöyle bana böyle bir gözlük. Çok güzel. Bakar mısınız bana? Çok güzel bir gözlük bu. Bir de fiyatı da çok pahalı ya. Fiyatı kaç T L? Dur bakayım. Fiyatı arkadaşlar dört yüz elli T L. Gördüğünüz gibi şöyle yazıyor. dört yüz elli T L. Yani niye niye pahalı niye? Ama olsun. Şimdi bakıyorum şuna. Bu da arkadaşlar tokalar. Ama ben e, şey e, H and M'den başka bir e, şey gidecektim. Aslında ben arkadaşlar toka almayacaktım ama evde gece gidecektim de A V M'den çıkacaktık. Ama böyle toka bir e, şey gidecektik. Onun adı Uzak Işıklar'dan aldık.
Şimdi bakalım. Uzak ışıkların marketi var. Başka şeyi. Böyle Gives Beautiful, böyle çok güzel böyle tokalar var. Böyle siyahlı pembe, bir de, bir de beyazlı pembe. Bu da beyazlı pembe. Bu da birazcık siyahlı pembe. Bu da siyahlı pembe. Çok güzeller. Şimdi böyle koydum. Şimdi böyle bir toka var. Böyle çok güzel siyah da var. Çok güzel. En son şu var arkadaşlar. Bu da Milyon. Milyon bir karakterin adı ve şöyle. Gördüğünüz gibi. Hmm. Arkadaşlar bir de bunları hepsini denemeyi istiyorsanız kanalıma abone olun ve kullanmayı istiyorsanız tabii ki de abone olun ve görüşürüz ama bir şey unuttum, durun. Arkadaşlar ben size bu çiçeği hediye edeceğim. Siz de bana like hediye edin, tamam mı? Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Seviyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu da çok güzel ya.